Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün size kendi bahçemi göstereceğim. Birer birer hepsini göstermeye çalışacağım. Haydi gelin hepimiz beraber bakalım. Gel Nur Sevim.
<laughs> Anne şuradan başlasaydık.
Bakın neyse.
Tamam.
Bakın biberlerim döktü arkadaşlar.
Evet, biberlerimizi dökmüş.
Biberlerimiz döktü.
Ben de uzun zamandır inmiyordum bahçeye.
Yeni yeni dökmeye başladı hepsi.
Bir taraftan sulanıyor.
Gördüğünüz gibi. Bu da semizlik bak. İri yapraklısı. Semizliğin iri yapraklısı. Özellikle ben bunu aşıladım. Gördüğünüz gibi. Evet. Şurada domatesler var. Domatesler dökmeye başladı.
Şuralarda var.
Evet.
Bunlar ne anne?
Kabaklarım dökmeye başladı.
Şu
Hüseyin gel. Patlıcanlam. Patlıcanlam daha dökmüyor da. Biraz gece oldu. Tutturamadım. Aşıladım aşıladım. Kaç kere aşıladım. Tutmadılar. Bunlar salatalıklarım. Dikiyorlar. Biraz benim herif tersi çok kaçırmış bahçeye. Tersten bahçem kurudu. Bunlar da fasulyelerim.
biraz da soğuk vurdu.
Biraz da soğuk vurdu. Bunlar da fasulyelerim. Darlağımıza da göster Nursevim. Darlağımız. Darlağımız e, şu anda dolmak üzere. İsteyip dileyen herkes gelsin ütemin, yiyemin. Burada da beyaz kabağım var. Bu da beyaz kabak. Buraya bir tane de bağ diktim. Kaç kere diktiysem elimden midir nedir dolmuyor tutmuyor götüyen. Bu sene tutturdum herhalde.
Anne gülümüz de solmuş.
Nursevim, Nursevim inekler gitti. Hadi inekler gittiler. Oğlum cidden.
Bak hele be! Maydanozum.
Maydanoz.
Burası da nanem de aslında. Nanem biçtim. Yeni biçtim.
Evet. Vardı aslında.
Yeni biçtim. Var.
Hani güllerimiz tekrar mı açıyor?
Tek tük.
Sol şey soğuk vurmuştu.
Soğuk vurdu, soğuk vurduydu güllerime. Bunlar da güllerim.
Tekrar açıyorlar galiba.
Bunlar da baklaydı. Baklaları topladık galiba. Zamanı geçti bunlar.
Bunlar solmuş.
Burası da soğanım.
Hı hı.
Şu çiçekleri de kayınvalidem dikmiş. Yeni. Marullarım tohumlandı. Marulları yedik. Bunları da tohum ayırdık. Şu pancar, şu da tere. Bunların tohumunu alıp seneye tekrar ekeceğim.
Bunlar ne anne?
Şura roka.
Ot mu?
Roka bunlar, roka. Roka bunlar. Bunlar da marul. Bunların tohumunu alacaksın. Seneye tekrar ekmeye. Oğlum bak bir inekler lan. Burada video çekiyor. Gördüğünüz gibi. Bu da dut ağacıydı bu da. Gayet de çok güzel dudu vardı bunun. Dut ağacıydı. Neden oldu? Küstü. Kendiliğinden coştu. Kestik. Tekrar dallandan yeşermeye başladı.
Beyaz dut mu?
Bu da kiraz. Fidan daha bunlar. Geçen sene diktik bunlara.
Daha büyüyecekler.
Kiraz ağacı bu. Bu kiraz ağacı. Bunları geçen sene diktik. Haliyle coşacak, dökecek. Allah verirse yiyeceğiz.
Yani buzağlarımız mı ölüyor?
İnşallah. Heh. Burada da bir tane yine bağım var.
Sarma yaprağı.
Evet. Bu da vişne, vişne ağacı. Görüyor musun? Dallarını kırmış çocuklar. Ha bakalım. Neden şimdi? Komşularla kavga mı yapıyorsun? Dalları kırılmış. Gel bakalım.
Ben bir tane patlıcan gördüm. <laughs> Bir tane patlıcan gördüm küçücük. Anne buzağla.
Kara kız benim yıkıyor ortalığı vallahi. Benim sesimi duydu o. Şu anda benim benim sesimi duydu.
Annemin sesini duyunca
Şimdi benim kara kız yıkıyordu ama. Şunu bak be. Mö de mö mö de mö. Bak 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 bak. Ses dinleyin şu anda, gördünüz mü? <laughs> Kara kız! Ablan gelecek şimdi. Arkadaşlar, şu anda kanalımı bitiriyorum.
videomuzu.
Videoma Allah'a emanet olun. Bana abone olmayı unutmayın. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar.